Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım Bobby 1545 ve Nitroksin modunu göstereceğim size. Bakın burada görüyorsunuz, burada Nitroksin, sonra işte Bobby'nin kafası, Bobby'nin gövdesi, Bobby'nin ayakları, Bobby'nin toprak kılıcı var, görüyorsunuz. Şimdi bu arada şunları sileyim şöyle. Hemen. İlk önce şundan başlayalım. Şöyle. Dur bakın. Şuradaydı. Bakın burada. Peki ben bu hayatta kalmaya geçeyim. Bu arada yeni telefon aldım. Vallahi mükemmel ya. Dur. S As. Vallahi yeni telefon aldım. Mükemmel. Aa dur bak. Dur dur tamam. Şimdi ilk önce şu nitroksinle başlayalım. Burada bir nitroksinimiz var. Bu arada modu kendim yaptım. Yani kendi modum bu. Başkasından almadım. Kendi modum yani. Nereden yapıldığını da göstereceğim. Bakın nitroksinimi içtim. Bana hız 2, çabukluk 2 ve zıplama arttırma 2 verdi. Kuvvet de verecek normalde ama onu ben ayarlayacağım sonra. Valla süresi 30-25 saniye falan, hemen bitiyor. Hemen bitsin, şu Bobby 1545 kafasına geçeceğim. Ya da hemen geçelim. 3, 2, 1. Bitti. Şimdi burada Bobby 1545'in kafası var. Şimdi taktık. Bize bir sürü can veriyor. Soldaki canımıza bakın. Bir sürü can veriyor. Bir de bayağı bir kuvvet veriyor. Bir vurduğumda her şeye tek atabiliyorsun bu Bobby 1545 kafasıyla. Hemen size göstereyim. Böyle bir görünüşü var. Böyle gözüküyor. Yani bayağı güzel. Bakın şöyle. Yani çok da uğraşmadım. Yani çok basit bu modu yapmak valla. Şimdi çıkartalım. Direkt gitti kalplerimiz zaten. Sonra takınca geri geliyor. Çıkartalım, şu kenara koyalım. Burada Bobby'nin gövdesi var. Yani Bobby 1545. Şimdi takalım. Bu arada bu çok komik ya. Ben bunu yapamadım. Yani yaptım ama çok şişko şişko Bobby 1545'i. Bir de bakın şu anda alttan gözüküyor. Bak burada boşluk var. Yani ama anca bu kadar yani. Ben de daha yeni işte mod yapmaya başladım. Bakın burada boşluk var, gözüküyor kolum. Yani bakın böyle. Hemen çıkartalım. Çok şişko bir şey alıyorum.
Efekt de vermiyor. Sadece bir kalp veriyor. Bakın. Solda bakın şu yuvarlak şeyi çekelim. Tabi ekran kaydedicinin şeyi bu. Bakın sola bakın. Aha. Bir tane veriyor. Yani bir tane kalp veriyor. Burada Bobby'nin ayakkabısı, yani ayakları var. Bu da bir kalp veriyor ve bu da çok komik gözüküyor. Şuna bak. Bu ne oğlum ya? Bunda da tabi bozukluklar var. Yani bakın şöyle. Bu da bir kalp veriyor. Yani bakın bir kalp verdi. Burada toprak kılıç var. Bakın bu çok iyi. Bu bize kalp de veriyor. Dur bakayım. Bu bize 3 kalp veriyor. 3 kalp bayağı iyi. Bir de sınırsız kuvvet veriyor. Aynı zamanda kuvvet kaçtı bu? Kuvvet 4 veriyor. Sanırım kuvvet 4 müdür 3 müdür işte 5 midir? Kuvvet 4 veriyor. Yani bayağı iyi. Bunu böyle basınca ben bir komut girmiştim buna. Basınca böyle yerlerde toprak çıkacaktı. Yani toprak. Ama olmamış. Yani çok normal bir şey olmaması. Yani olmaması işte. Yani böyle gözüküyor bir de. Elimizde şöyle bakın. Nasıl gösterebilirim ki? Ama böyle gözüküyor. Çok iyi bence. Yerde işte ben şey yapamadım. Yani böyle basınca işte bu çim bloktan çıkıyor. Topraktan çıkmıyor. Çünkü yapamadım onu işte. Bir de 15 vuruyor bu. Şimdi hepsini kullanacağım. Şimdi bakalım. Hepsini kullandım. Tipime bak abi. Bu ne? Bu ne? Tombik bir Bobby 1545 oldum. Ama tombik. Çok tatlı bir şey oldum. Ay şuna bak ya. Çok tatlı bir şey oldum yani. Şuna bakın. Da bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. İşte böyle moddu yani. Şimdi nitroksinimizi bir daha içelim. Bir de hepsinin gücünü görelim. Hepsini kullanınca. Bu arada tek bir modda bir sürü şey gelmiyor. Bir sürü mod var. Dur bak. Mod paketi işte. Aha. Hepsini kullandık. Böyle olduk. Bak bak. Çok yaşa, çok yaşa. Dur göstereyim size. Hemen kaynak paketlerine gelelim. Nerede kaynak paketleri? Ha dur lan. Kaynak paketleri değil. Global kaynak paketleri.
Ha yok, kaynak paketleri tamam ya. Burada bakın Bobby gövdesi mod V3 var. Bobby mod V4, Bobby mod V1, nitrojen ya oğlum bak şey oluyor ya, ona neden nitrojen yazmışım ya. Mesela slim yazdım. Dur bak. Sel yazdım, tamam mı? Sel yazdım. Yanlışlıkla böyle selama dönüşüyor ya bir anda bak. Sel yazdım. Bak selem yazdım. Bir anda selama dönüşüyor ya böyle. Ha, o yüzden nitroksin yerine nitrojen yazmış oraya işte. Anladınız herhalde. Nitroksin mod V3 ve toprak kılıç işte. Yani hepsi bu kadardı. Yani baya güzel bence. Yani ilk yaptığım moda göre güzel bence. Böyle mod videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah, telefon çalıyor ya, bir dakika.